Bazı rahim sarkması durumlarında eğer hasta çok yaşlıysa, ameliyatı kaldıramayacak durumdaysa o dönemlerde pezer dediğimiz bir takım aletler kullanılır. Bu pezer aleti bir genellikle halka şeklindedir. Değişik tipleri de vardır. Vajinanın içine doğru ilerletildiğinde sarkan kısmı rahim ya da sistosel ya da rektosel, yani idrar torbası ya da kalın bağırsak kısmını yukarı doğru iter. Genellikle bunlar silikon şeklinde yapılardır. Yalnız bu pezer kullanımının en önemli noktası sonuçta bir yabancı cisim olduğu için sanki bunu ağzınızdaki protez gibi düşünebilirsiniz. Zaman zaman çıkarılıp temizlenip tekrar yerine takılması gerekir. Çünkü bir kere takılınca ömür boyu orada durmaz. Bunu yaşlı bayanın ya kendisi yapmak zorundadır ya da bir bakıcısı yakınının zaman zaman bu pezeri çıkartıp dezenfekte edip yıkayıp kremle tekrar yerine takması gerekir. Bu şekilde yani ameliyatı kaldıramayacak olan şekildeki yaşlı bayanlarda pezer kullanımı mümkün olabilir.